Uyarı, emeklilik planı yapanlar için son çağrı. iki bin yirmi altıya günler kala eksik primlerinizi tamamlamak için askerlik, doğum, yurt dışı önünüzde tarihi bir fırsat ve aynı zamanda büyük bir maliyet riski var. Görselde gördüğünüz gibi kapılar kapanmak üzere. bir Ocak'tan itibaren borçlanma maliyetleri iki koldan birden artacak. Neden mi? Birinci, asgari ücret zammi. Borçlanma taban tutarı brüt asgari ücrete endekslidir. Yılbaşında gelecek yeni asgari ücret zammı tüm borçlanma türlerinin günlük maliyetini otomatik olarak yukarı çekecek. İkinci oran artışı, daha da önemlisi yeni düzenleme ile bir Ocak iki bin yirmi altıdan itibaren doğum borçlanması hariç borçlanma hesaplama oranları da yüzde otuz ikiden yüzde kırk beşe yükselecek. Sonuç, iki bin yirmi altıda başvuranlar hem yeni asgari ücret hem de yüzde kırk beşlik yüksek oran üzerinden hesaplanan çok daha yüksek borçlanma tutarı ile karşılaşacak. Fırsat bu yıl bitmeden otuz bir Aralık iki bin yirmi beş mesai bitimine kadar E-Devlet üzerinden başvurunuzu yaparsanız borçlanma tutarınızı bugünkü yirmi altı bin beş lira elli kuruşluk asgari ücret ve mevcut daha düşük oranlar üzerinden sabitlersiniz. Önemli not, sadece başvuru yapmanız yeterli. Ödemeyi tebligat geldikten sonra yapabilirsiniz. Tahmini borçlanma tutarınızı Sosyal Güvenlik Mobil uygulamasından hızlıca hesaplayabilirsiniz. Bu hayati bilgiyi emeklilik bekleyen tüm tanıdıklarınızla paylaşın, kaydedin ve geç kalmadan başvurunuzu tamamlayın.